Günaydın, iyi bayramlar. Bayram sabahı geldim. Şu anne kediyi, Betty. Betty'yi doyurdum. Narin doyuyor. Escobar. Bu sarı anne olacak kedimiz ve Grey'imiz. Grey. Grey. Bir iyi bayramlar de tatlım. Bu arada beş altı gün önce Maviş'i kaybettik. yirmi yaşındaki kedimiz artık yok. Gece iki tane sanırım köpekle bir mücadelesi olmuş. Köpek saldırmış. Hal böyle olunca. Narin sen yaş mama yemiyorsun herhalde. Bırak kardeşin yesin. Gel Narin. Narin gel. Gel bunu ye. Yani öyle bir durum oldu. İyi bayramlar diliyorum. Gerçi bana bayram değil çünkü bu kadar tutuklu gözaltındaki gençlerin anneleri gülmedikten sonra ben bayram falan kutlamıyorum. Ne diyelim? Hakkın, hukukun, adaletin üstün geldiği bir Türkiye Cumhuriyeti'ne uyanmak istiyoruz. Ah, erken değil, hemen seçim istiyoruz. Hiç kimse kusura bakmasın. Bıktık, usandık işte sabah sabah Hizbullah liderlerinin de tekrar yeniden böyle bir serbest kalışını şaşkınlıkla okudum. Escobar hayır. Escobar hayır. Hayır. Escobar hayır. Gel. Sen yedin hakkını. Gel. Gel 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 gel. Hayır Betty, sen de yedin hakkını. Sularını da yeniledik. Yani durum bu. Bu canımız da doysun. Ne diyelim? Güzel, adaletli, hukuku üstün, laik bir Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamak istiyoruz. Biz kadınlar olaraktan. Oy tatlım. Şöyle Grey'in tatlı suratıyla veda edelim videoya. İyi bayramlar.